Bu önüne gelen her şeyi yiyen küçük bir kuzudur. Demir yollarını, koltukları, zeminleri, duvar kağıtlarını, hatta takvimdeki elbiseleri bile yer. Kurt aslında ona bir biberon süt vermeyi planlamıştır. Fakat kuzu sadece biberonu yiyip sütü döker. Hatta çatal bıçak takımını bile yer. Mobilyalarını korumak isteyen kurt kuzuyu avluya bağlamaya karar verir. Ancak kuzu ipi çiğnemeye başlar ve kurdun ayakkabılarından birini bile sıyırır. Kurt 10 parmağını da kontrol edip hepsinin yerinde olduğunu görünce rahatlar. Daha sonra atı çağırıp kuzuyu götürmesini ister. Ancak at geri döndüğünde kuzunun tüm tüylerini yediğini görür. Öfkeyle kuzuyu kurdun sırtına geri fırlatır ve kuzuya kurdun tüylerini ye der. Umutsuzluğa kapılan kurt kuzuyu bir yel değirmeninin altına bağlar. Ama birkaç saniye içinde yel değirmeni de yenir. Sonra kuzuyu uçurtmayla göndermeyi dener. Fakat uçurtma da yenilir. Bunun üzerine kurt kuzuyu ıssız bir adaya götürüp demir zincirle bağlar. Artık ondan kurtulduğunu düşünüyordur ki kuzu bu kez bütün ekranı yer. Son çare olarak kurt biraz baharat serpip kuzuyu tren raylarından başka bir şehre doğru gönderir. Artık biraz dinlenebileceğini düşün. Fakat tam uykuya dalacakken oda birden aydınlanır. Meğer kuzu rayları takip ederek geri gelmiş ve kurdun evini de yemiştir. Son umutsuz girişiminde kurt kuzuyu bir roketle uzaya fırlatıp aya gönderir. Ama ay bile ona dayanamaz.